Squid Game prodüksiyonu kamera arkası yeni videolar yayımladı. Bu videolarda ikinci sezonun çeşitli sahnelerinin nasıl çekildiğini görebiliyoruz. Bugün Charlie Tales'te bu materyali analiz edeceğiz ve diziyle ilgili ilginç detayları paylaşacağım. Hazır mısınız? Başlayalım. Bölüm 1'de polis memurunun Squid Game ile ilgili bir ipucu bulduğu bir sahne var. Daha fazla araştırma yapmak için yağmurlu bir gecede bir binaya tırmanıyor. Yakın zamanda dizinin yapım ekibi bu sahnenin nasıl çekildiğine dair videolar yayımladı. Burada yapım ekibinden bir üyenin polis memurunun tırmandığı açıları kullanarak binaya tırmandığını görebiliriz. Açıkça görüldüğü gibi bu tehlikeli sahneleri başrol oyuncusu değil, bir dublör gerçekleştiriyor. Dikkat edersek dublörün sırtına bağlı iplerle tırmandığını görebiliriz. Bu ipler ona sorunsuz bir şekilde yukarı çıkma gücü sağlıyor. Dublör tırmanışın tamamını kaydetti ve pencereye ulaştığında aktörle değiştirildi. Şimdi kukla oyununa geçiyoruz. Öncelikle kuklanın tamamen gerçek olduğunu fark edebiliriz. Oyuncular sahnelerini kuklaya doğrudan bakarak çektiler. Bu sürece büyük bir gerçekçilik kattı. Ancak her şey gerçek değildi. Arkaya dikkat edersek post prodüksiyonda CGI eklemek için mavi duvarlar kullandıklarını görebiliriz. Bunun nedenini başka bir videoda zaten açıklamıştım. CGI sahnenin devasa duvarlarını oluşturmak için kullanıldı. Bu devasa duvarları inşa etmek yerine CGI ile oluşturmak çok daha kolay. Ayrıca oyuncu 188'in ölümünün nasıl çekildiğine dair küçük bir kesit de var. Dizide korkudan sabit duramadı. Kolları çok titredi ve kukla onu fark etti. Bu yüzden Kuzey Koreli muhafız onu öldürmek zorunda kaldı. Bu oyunda çok fazla CGI kullanıldı. Bu videoda mekanın havadan çekimlerinin nasıl yapıldığını görebiliriz. Basitçe bir ada yukarıdan çekildi ve kukla oyun sahnesinin tamamı CGI ile oluşturuldu. Yani yukarıdan görülen sahnelerde hiçbir şey gerçek değildi. Oyunların ödülünün bulunduğu devasa konteynerde CGI ile oluşturuldu. Bu ikonik domuz kumbarası birinci sezondan beri var. Oyuncular her oyunla biriken paraları burada görebiliyorlar. Ancak her şey CGI'ydi. Gerçekte domuz yok. Squid Game binasının bazı sahneleri de yayımlandı. Burada oyuncuların sıralar halinde yürüdüğünü görebiliriz. Eğer zemine dikkat edersek mavi olduğunu fark ederiz. Daha sonra düzenleme sırasında bu mavi arka planı kullanarak alttaki katları ekliyorlar. Bu çok yüksek bir yapı inşa etmekten kaçınmak için yapılıyor. Daha önceki videolarda bu sahnelerin hepsinin aslında yer seviyesinde çekildiğini görmüştük. Yapım ekibi gerçekten çok katlı büyük bir yapı inşa etmedi. Bu yüzden mavi arka plan kullanılarak her şeyin oldukça yüksek, büyük bir kule gibi görünmesi sağlanıyor.
Bölüm 5'te Kuzey Koreli kadın diğer muhafızlarla bir tartışma yaşıyor. Bunun sonucunda iki adam odasına giderek onu tehdit ediyor. Burada küçük bir kavga çıkıyor. Şimdi bu kavganın nasıl çekildiğine dair sahneler var. Dikkat edersek dayak yiyen kişi dizideki aktris değil, bir dublör. Dövüş hareketlerinin hepsini dublör yapıyor ve aktris sadece yüzünün yakından göründüğü sahnelerde yer alıyor. Ayrıca kamera arkası görüntülerinde yumrukların son derece yavaş olduğunu görebiliyoruz. Ancak dizide düzenleme sayesinde kavganın tamamı çok şiddetli hissediliyor. Bu sahnenin bir kısmının dublör tarafından yapıldığını öğrendiğimize göre kare kare inceleyerek dublörün yüzünü görebileceğimiz bir an olup olmadığına baktım. Ve gerçekten de karakter yere düştüğünde onun aktris değil bir dublör olduğunu fark edebiliriz. Bu yüzden yere düştükten hemen sonra hemen yüzünü elleriyle kapatıyor. Ardından sahne kesiliyor ve oyuncunun gerçek yüzünü görebildiğimiz yakın bir çekime geçiliyor. Ayrıca kamera arkası bir fotoğraf yayımlandı. Bu fotoğrafta aktrisin tüm sahneyi çektikten sonra dinlendiğini görebiliyoruz. Yanakta bir kan çizgisi var. Yani bu fotoğraf diğer muhafızların bıçağıyla yanağını kestiği final sahnesine ait. Final sahnesinde aktris başını yere yaslıyor. Ancak fotoğraf sayesinde çekim aralarında başını dinlendirmesi için ona bir yastık verildiğini fark edebiliyoruz. Ayrıca Minsu'nun pentatlon sırasında Gongi oynadığı süper net bir fotoğraf var. Bu ilginç çünkü bu görüntü bölümde yer almıyor. Pentatlonda Minsu'nun çok küçük bir sahnesi var. Gongi de başarısız olduğu için ona hakaret ediliyor. Ancak aktörün oynarken iyi bir videosunu hiç görmüyoruz. Bu onunla daha fazla sahne çekildiğini ama sonunda kurgu sırasında kesildiğini düşündürüyor. Gelelim kukla oyununa ait bu fotoğrafa. Burada Gihun'u 120 numaralı oyuncuyla birlikte ve yerde ölü bir adamın yanında görebiliyoruz. Bu ikisinin kurtarmaya çalıştığı ancak sonunda vurulan adam. İlginç olan kamera arkası fotoğrafında aktörün yere bir battaniye serildiğini görebiliyoruz. Muhtemelen yaralanmasını önlemek için yapıldı. Bu sahne açık havada çekildi ve gördüğümüz gibi güneş çok parlak. Muhtemelen aktörün yüzü doğrudan sıcak zemine temas etseydi yanardı. Ancak anlamadığım şey battaniyenin kurguda nasıl yok edildiği. Final sahnesinde hiçbir iz kalmamış. Ayrıca aktörlerin toplu halde selfie çektirdiği bir fotoğrafımız da var. Bu ikinci sezon galasında çekildi. Burada 120 numaralı oyuncu, işe alımcı ve YouTuber oyuncu var. Ama en ilginci birinci sezondaki oyuncu Ali'nin de orada olması. Görünüşe göre o da galaya davet edilmiş. Bu Ali'nin gelecekte küçük bir cameo yapabileceği anlamına gelebilir. Hatırlayalım ki ikinci sezonda Sangwoo ve Sae-byeok küçük rollerle geri döndü. Gihun'un frontman ile kabus gördüğü birinci bölümde onların başları evde belirdi. Bu bağlamda Ali'nin de benzer bir şekilde 3. sezonda yer alması bana mantıklı geliyor.
Ayrıca 7. bölümdeki büyük savaş sahnesinin koreografisini çalışan ekipten videolar yayınlandı. O bölümde Gihun ve arkadaşları ölü taklidi yaparak gardiyanları şaşırtmıştı. Bu videolarda sahne hareketlerinin nasıl hazırlandığını görebiliyoruz. Belli ki prova yapılıyor çünkü oyuncuların yatakhane ortamında değiller. Sadece sıradan bir odadalar. Sonunda koreograflar yeşil üniformalarla prova yapıyorlar. Ama burada garip bir şey var. Neden ikisi de oyuncu üniforması giyiyor? Sahne boyunca hiçbir zaman oyuncular birbirleriyle dövüşmüyor. Hep gardiyanlarla savaşıyorlar. Muhtemelen koreografların pembe üniformaları yoktu. Bu yüzden herkes yeşil olanları giymeye karar verdi. Şimdi de bazı ilginç fotoğraflara bakalım. İşte erkekler tuvaletinde başlayan kavga sahnesinin çekim anı. Thanos'un YouTuber'ın üzerine çıkıp onu yumrukladığı anı nasıl çektiklerini görebiliyoruz. Aynı zamanda Thanos'un öldüğü sahne de burası. Ayrıca hamile oyuncuyu canlandıran Joe Yuri'nin fotoğrafı da var. O, trans oyuncunun arkadaşıyla birlikte. Bu kız Atlı Karınca oyununda ölmüştü. Bu fotoğrafın yapımla ilgili özel bir sırrı yok. Sadece iki oyuncunun inanılmaz derecede birbirine benzemesi dikkatimi çekti. Bu açıdan bakıldığında ikiz gibiler. Kamera arkası bazı ilginç fotoğraflar daha var. Örneğin Gihun'un frontman ile birlikte kurgu odasında oturduğu bir kare. Kamera arkasında bile birlikte duruyorlar. Ayrıca YouTuber oyuncuyu canlandıran Im Sivan'ın bir fotoğrafı var. Burada sezonun başındaki pembe, arka planlı tanıtım çekimleri için poz veriyor. Önündeki ekipmanların sayısına bakın. Basit görünen bir sahneyi çekmek için ne kadar çok ekipman kullanıldığını görmek şaşırtıcı. Bazı eğlenceli fotoğraflar da var. Mesela bu karede Thanos ilk oyunda ölen kızla poz veriyor. O arı yüzünden ölmüştü. Yanında ise Thanos'un hayranı Yunzu var. Atlı Karınca oyununda ihanete uğrayıp kaybeden kişi. Bu fotoğraf bana her şeyin başında Yunzu'nun Thanos'tan bir selfie istediğini ama asla alamadığını hatırlattı. En azından kamera arkasında hayalini gerçekleştirmiş. Daha pek çok ilginç fotoğraf var. Ama hepsini incelemek için başka bir videoya ihtiyacım olacak. Belki ileride bunu yaparız. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.